Herkese merhaba. Cep telefonları her birimizin hayatında artık çok büyük önem taşıyor. Bu kimsenin sorgulamayacağı bir gerçek herhalde. Hemen herkesin bir cep telefonu var. Hatta verilere baktığımız zaman 0-10 yaş grubu dışarıda bırakıldığında ortalamada birden fazla telefon sahipliğimiz de bulunmuyor değil. Ve hatta ayda 400 küsür dakikayla Avrupa'da en çok telefonla konuşan millet de biziz. Yani cep telefonu biz Türkler için daha da büyük öneme sahip diyebiliriz. Telefonla neler yapılabileceğini de korona günlerinde evimize kapanınca çok daha iyi anlamış olduk sanırım. Bundan yaklaşık 2 yıl kadar önce Türkiye akıllı telefon pazarına hızlı bir giriş yapan OPPO için bir aradayız bugün sevgili izleyicilerimiz. Karşımda OPPO Türkiye Genel Müdürü Weijian Zhou var bu arada. Korona sebebiyle her zamankinden farklı olarak online bir toplantıyla Oppo'yu konuşacağız kendisiyle. Merhaba.
Merhaba.
Efendim, Oppo'nun amiral gemisi olarak nitelendirilen yeni telefonu Find X2'yi ve gelecek yeni olan da Reno 3 serisini de detaylıca anlamaya çalışacağız bu yayında. Ayrıca Oppo'nun geleceğe yönelik hedeflerini Weijian Bey'in ağzından öğrenme fırsatı da bulacağız tabii ki. Aslında bu buluşma benim için birçok iyi ki de barındırıyor. Çünkü Weijian Bey'le Türkçe konuşarak bu toplantıyı yapıyor olacağız. Baştan hemen ona sorular sorarak başlamak istiyorum. Herhalde siz de merak ediyorsunuzdur. Ben merak ediyorum çünkü. Türkçeyi nasıl bu kadar güzel konuşabiliyorsunuz diye soracağım. Çünkü iyi konuştuğunuzu az önce yayından önce duyduğum için rahatlıkla sorabiliyorum. Nasıl bu kadar güzel konuşuyorsunuz Weijian?
Burcu Hanım, öncelikle bugün burada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ve tabii ki şu anda bizi izleyen herkese de merhaba demek istiyorum.
Rica ederim.
Yayınımıza hoş geldiniz. Umarım bizi izleyen herkesin sağlığı yerindedir. Ben 14 yıl Çin dışında çalıştım. Çince'de eski bir cümle var. 入乡随俗. Başka bir yere gittiğinizde oraya saygı göstermeniz lazım. Bence o kültüre saygı göstermek için o ülkenin dilini öğrenmeliyiz. Ben İlk defa 2015 yılında çalışmak için Türkiye'ye geldim. Lenovo Genel Müdürü olarak çalıştım. O zaman yakın ülkelere bakıyordum. Çok zamanım yoktu. Sonra Lenovo'dan ayrıldım. Oppo'da çalışmaya başladım. Tekrar Türkiye'ye geldim. Hemen TÜMER'deki derslere katıldım. Çünkü Türkiye'de başarılı bir işi yapmak için Türkçe önemli.
Çok kibarsınız. Çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel konuşuyorsunuz. Bu kadar kısa zamanda öğrenmiş olmanız da gerçekten çok güzel. Ben mesela Çin'de başka bir yere gittiğinizde oraya saygı gösterilmenin bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum. Sizden öğrendim. Çok çok teşekkür ederim bunun için. Bu hassasiyetiniz için de biz size teşekkür etmek istiyoruz. Kendi adıma da teşekkür etmek istiyorum. Efendim konuşmanın başında da belirttiğim gibi OPPO Türkiye pazarına yaklaşık 2 yıl önce giren bir marka ve kısa sürede elde ettiğiniz başarılar da gözden kaçmıyor. Çok güzel bir başlangıç yaptığınızı gördüm. Sıla reklamları hepimizi çok yakaladı. Zaten çok beğendiğim bir insan kendisi. Peki Türkler Oppo'yu sevdi mi? Öncelikle bize Oppo'nun Türkiye'de bugün geldiği noktayı biraz değerlendirebilir misiniz? Hatta markanın adının ne anlama geldiğiyle başlayabiliriz. İlk sorum o olsun. Aslında 10 tane soru sordum şu ana kadar ama 10. sorum bu olsun. OPPO ne demek?
1995 yılında Oppo'nun ana firması BBK kuruldu. İlk ürün Nomo telefondu. 2001'de OPPO markası dünyada international bir marka olmak için kayıt yaptırdı. Telaffuz çok kolay, her ülkede söylenebilir. Genel olarak Oppo'nun bir anlamı yok. Ama ofiste herkes Oppo'yu Opportunity'nin kısaltması olarak kullanıyor. Türk müşteri Oppo'yu seviyor mu? Bence seviyor. Çünkü satış çok hızlı artıyor. Bir yılda yaklaşık %10 pazar payı aldı. İş ortakları ve bayileri ile görüşme yaparken telefonun kalitesi hakkında çok iyi şeyler soruyorlar. Bunu OPPO çok ciddi takip ediyor. Yüksek kaliteli güzel ürünler yapıyor. Mesela OPPO Blu-ray Player buna iyi bir örnek.
Güzel. Türk tüketicilerin de Oppo'yu sevdikleri kesin çünkü Türkiye pazarında ilk yılda %10 pazar payı elde etmek oldukça başarılı bir hamle bence.
Sıla'yla çektiğiniz ilk reklam filminin sonrasında ikincisini de çektiniz. Ve ona Didem Soydan, Uras Kaygılaroğlu ve Hakan Kurtaş gibi isimler de katıldı. Yanlışım yoktur sanırım. Tabii buradaki Orhan Veli konseptini de es geçmeyeceğim. Ben bu projenizi kendi adıma çok başarılı buldum. Çok beğendim. Yapan herkesin ellerine sağlık. Sizlerin de ellerinize sağlık ve fikrinize sağlık. Tüketici tepkileri nasıl oldu bu reklamlara?
Türkiye güçlü bir ülke ve çok eski bir tarihi var. Türk insanları çok duygusal ve sıcakkanlı. Dünya markaları burada başarılı olmak için yerel reklam yapmalı.
Teşekkürler.
Kültüre saygı göstermek lazım. Ben bunu biliyorum. Bu yüzden Türkiye Avrupa'da yerel televizyon reklamı yapan ilk ülkedir. Bence müşteriler sevdiler. Ben havalimanına gittiğimde pasaport kontrolünde polisler sık sık bana Oppo'da çalışıp çalışmadığımı soruyorlar. Sıla'nın telefonu yapıyor musunuz? Fotoğraf güzel çıktın soruyor diyorlar. Orhan Veli'nin bir şiiriyle beraber reklam çıktık. Fakir ben de sevdim.
Güzel. Orhan Veli'nin hangi şiirini kullandınız hatırlıyor musunuz peki efendim?
So, hatırlıyorum, bir iş var bu işin içinde. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür? Gökyüzü her zaman. Her zaman güzel mi bu kadar? Bu eşya, bu pencere. Değil. Varak değil. Bir iş var bu işin içinde.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel okudunuz şiiri. Ben devam etmek istiyorum izninizle. Mesela neden OPPO almalıyız? Başka markalardan farkı ne Oppo'nun diye sormak istiyorum. Buyurun.
Çok marka var ama bence Android telefon tarafında müşterilerin sevdikleri prestijli bir marka lazım. OPPO bu yerde bulunmak istiyor. OPPO Find X ve OPPO Reno bu pozisyon için çok uygun. Bu hedef için Oppo'nun zemini var. Mesela 2019'da OPPO dünyada International Patent kaydı yaptıran 5. firma. Sadece telefon satan firmalar içinde bir numara. Fotoğrafta, hızlı şarjda, 5G'de lider bir şirket. Ama telefon için sadece teknoloji yeter değil. Çünkü aslında telefon artık bir aksesuar. Bizim pozisyonumuzu, hayata karşı duruşumuzu gösteriyor.
Müşterilere mükemmel ve teknolojik bir ürün lazım. Bu yüzden tasarım da önemli. OPPO ürünlerine bakarsanız Blu-ray Player, Find X, Reno telefon bu genlere her zaman sahip.
Kısa sürede Android telefon tarafında müşterilerin en sevdikleri prestijli marka olacağına eminim. Bugün burada tanıtımı için bir arada bulunduğumuz Find X2'yi izleyicilerimize göstermek için de sabırsızlanıyorum aslında. Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz de eğer hazırsa kısa bir video izledikten sonra Weijian Bey'le Find X2 hakkında konuşmaya devam edeceğiz efendim. Buyurun. Videoyu izledikten sonra Find X2'nin gerçekten sıra dışı olduğuna ikna oldum ben de. Weijian Bey, bu telefonun hangi noktalarda farklılaştığını bize anlatabilir misiniz acaba?
Konuştuğumuz mükemmelliği Find X iyi gösteriyor. Çünkü işlemci en güçlü işlemci Snapdragon 865. Fotoğraf çok önemli. Kamera Sony en yenisi IMX 708 sensörü. Üçlü kamera sistemi var. Mükemmel fotoğrafları çekebilirsiniz. Charge çok önemli. 65 volt SuperVOOC hızlı charge. Sadece 38 dakika ve telefonu full charge oluyor. Ve ekran 120 Hz ekran yenileme hızı var. QHD Plus çözünürlük ile ultra görüş ekranı var. Video ve oyunlar çok eğlenceli. Şimdi videolar var. Beraber izleyelim.
Tabii ki, buyurun.
Evet, Find X2 gerçekten çok güzel bir telefon olmuş. Son teknolojiye sahip üçlü kamera mobil fotoğrafçılık alanında fazlasıyla fark yaratacaktır bence. Selfie meraklıları için de 32 MP çözünürlüklü ön kameranın Find X2 modelinin tercih edilme sebeplerinin başında geleceğine eminim. Ben kendi adıma söylüyorum. Burada ben de Find X2 ile çektiğim kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer isterseniz. Hemen elimde telefon var. Daha çok köpeğimin <laughs> videoları ve telefon şeyleri var aslında. Fotoğrafları var. Şöyle size göstereyim. <laughs>
Çok güzel ha? Mesela.
Ya çok teşekkür ederim. Çok böyle aslında fotoğrafının çekilmesinden çok memnun olan, mutlu olan bir köpek değil aslında Bia. Ama işte bazen de kendi fotoğraflarımı da çekiyorum. Selfie'ler diyordum. Güzel selfie çekiyorum bu arada. Profesyonelim bu konuda. Şöyle. Eldivenle artık temizlik yapıyoruz biliyorsunuz. <laughs> Ben özellikle yani selfie kamera bu dönemde tabii ki sadece kendi fotoğraflarımızı çekmek dışında bir şey yapamadığımız için <laughs> ön kamerayı daha çok kullanıyorum tabii ki. Bir de köpeğimi çekmeyi tercih ediyorum diğer tarafla. Bence ben bu konuyu iyi biliyorsam eğer, yıllardır bu işin içinde olduğum için rahatlıkla söylüyorum. En iyi kameralardan bir tanesi diyebilirim. Gördüğüm en iyi kameralardan bir tanesi diyebilirim. Find X serisinden bahsederken bu arada merak ettiğim bir konu daha var Weijian Bey. İlk defa Find X lansmanı yapıyorsunuz galiba. Neden daha önce getirmediniz ürünü diyeyim?
Find serisi Oppo'da en yüksek model. Yeni ürünlerin çıkmasını çok bekledik ve bu her yıl çıkmıyor. İlk Find X lansmanını 2018'te yaptık. Türkiye'de 2019'da satışa çıkmadı. Müşterilere Find X görünce bu modeli sordular. İlgi büyüktü. Evet, dönem zor ama şimdi Getirdik çünkü Türkiye'nin geleceğine inanıyorum. Find serisini sevenler merakla bekledi. Artık Türkiye'de.
Sohbetimiz başında bir sonra tanıtacağınız ürünün hakkında da ipuçları vereceğinizi söylemiştiniz. İzleyicilerimiz ekran başında merakla bekliyordur eminim. Sanırım o telefonun modeli de Reno 3. Biraz anlatır mısınız bize Reno 3 lütfen?
Geçen yıl biz Reno serimizi Türkiye'ye iyi tanıttık. İnternette sık sık yorumları okuyorum. Reno alan müşteriler mutlu oldular. Reno serimiz başından itibaren tasarım, fotoğraf, performans büyük beğeni topladı. Reno ürün ailesi Oppo'nun daha dinamik, hareketli ve genç yüzünü kullanıcılarımıza gösterdi. Hepimiz şu anda evlerimizde, aslında sevdiklerimizle olan o anlam ne kadar değerli olduğunu düşünüyoruz. Her bir birey bir koleksiyoner gibi anı biriktiriyor. Ancak anlamlı şeyler bir koleksiyon değeri taşır. Reno 100 serisi ile sadece fotoğraf değil, koleksiyon değeri taşıyan fotoğraflar çekebilirsiniz. Kısa bir videomuz var, beraber izleyelim.
Tabii buyurun.
And everybody make me hear you say, eh, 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 eh.
Turn up the sound, me beg you turn up the sound.
Find X2 ve Reno 3'ü gerçekten oldukça başarılı buldum. Kendi adıma söyleyeyim. Kullanan herkesin memnun kalacağına da eminim. Bu arada sizinle biraz da gündem hakkında konuşmak istiyorum ben, eğer izin verirseniz. Malum dünya olarak çok sıra dışı günler yaşıyoruz. Bu dönemde OPPO olarak nasıl bir süreçten geçtiğinizi ben merak ediyorum açıkçası. Siz burada firma olarak nasıl bir yönetim stratejisi izliyorsunuz, izleyeceksiniz? Bunları anlatır mısınız?
Bizim için öncelikle çalışanların sağlığı en önemlisi. Şu anda herkes evde çalışıyor. İK düzenli olarak maske ve kolonya gönderiyor. İkinci olarak hiç kimse maskesiz kalmayacak. Bu önemli. Bizim için çalışanlarımız çok önemli ve çok değerli. Beraber daha güçlüyüz. Bu süreç şu anda çalışan ekibimizle hep beraber atlatacağız.
Ne kadar güzel söylüyorsunuz. Harika gerçekten. Hele kolonya ve maske detayı da çok çok güzel. Bütün çalışanlarınıza buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Kolay gelsin. Bu arada duyduğuma göre OPPO Sağlık Bakanlığı'na 30.000 N100 maskesi bağışlamış galiba. N100 maskeleri şu anda pahalı ve bayağı da değerli. Ne kadar çok sayıda N100 maskesi aldınız mesela? Yabancı olarak bağışta bulunduğunuzda ne düşündünüz?
Ben Türkiye'de 5 yıldır yaşıyorum. Belki çok uzun zaman yaşamaya devam ediyorum. Benim yatırım burada. Türkiye iyi olursa ben ve benim şirketim de iyi olacak. N100 maskelerinin başka gençte Çin'e göndermek istedim. Ama artık orada buna ihtiyaç kalmadı. Türkiye virüsle daha genç karşı karşıya geldi. Bu yüzden bu kararı verdim. N100 maskesi biraz kaldı. Hangi hastanenin ihtiyaç varsa onları da göndermeye hazırız.
Ne güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hem bu zorlu süreçte Türkiye'nin yanında olduğunuz için hem de çalışanlarınızı koruduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Koronadan bahsederken yine teknolojiyle ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Konudan konuya atlıyorum aslında ama bu dönemde herkesin evlerde çok sık kullandığı bir ürün hiç şüphesiz ki akıllı telefonlar tabii ki. Siz OPPO olarak pazarı nasıl şekillendiriyorsunuz peki?
Kısa zaman sonra başka gelecek. Her elektronik cihaz birbirine bağlı olacak. Hayatımıza daha fazla internet gelecek.
Bu durumdan dolayı süreç hızlanacak. OPPO Avrupa'da 5G telefon lansmanı yapan ilk firma. 5G hakkında çok hızlı, çok fazla patent aldı. Türkiye'de en hızlı 5G internet rekorunu Turkcell ile beraber kırdı. Yeni IoT ürünler ile müşterilere daha fazla servis vermeye hazırız.
Ne güzel. Bunun için de tebrik ediyorum tabii ki sizi. Yavaş yavaş bu arada sohbetimizin sonuna da yaklaşıyoruz. Ben size son olarak Oppo'nun uzun vadedeki plan ve projelerinin neler olacağını sorayım efendim.
Türkiye'ye daha fazla ürün getiriyoruz. İş ortaklarımızla daha iyi ilişkiler kuruyoruz. 2020 yılında OPPO artık sadece bir telefon markası olmayacak. Akıllı saatler, kulaklıklar veya gözlükleri gibi çeşitli akıllı cihazları dünya lansmanlarıyla birlikte Türkiye'ye de getirecek. Akıllı telefonlarda bugün tanıttığımız Find X2 ile birlikte Reno 100 serisi gibi pazara damga vuracak modeller Türkiye ile buluşacak.
Bundan 1,5 yıl önce sadece akıllı telefon ürünleriyle Türkiye pazarına giren Oppo'yu bu yıldan itibaren akıllı saat, kulaklık ve akıllı gözlük alanlarında da göreceğiz. Sayın Weijian Zhou, bu keyifli sohbet için size çok çok teşekkür ediyorum. Uzaktan gerçekleştirdiğimiz bu konuşmayı yakın zamanda karşılıklı da yapmayı umuyorum. Ve son sözü size bırakıyorum efendim.
Burcu Hanım, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bugün burada bizimle olduğunuz için herkese teşekkür ederim. Son olarak birlikten kuvvet doğar diyorum ve hepimizin evlerde kalma ya da sosyal mesafeyi kurma konusunda birbirimize destek olacağına inanıyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Şimdi geldik merakla beklediğiniz o mükemmel ana, OPPO Find X2 kazanma şansına efendim. Find X2 ile muhteşem bir manzaranın, hareketli bir günün, heyecanlı bir oyunun ya da en sevdiğin şarkının mükemmelliğini ortaya çıkarabilirsin. Peki sen Find X2 ile neyin mükemmelliğini ortaya çıkartmak isterdin? Mükemmelliğini ortaya çıkar hashtag ile ortaya çıkartmak istediğin mükemmel şey her neyse bizimle paylaş lütfen. OPPO Türkiye'yi Instagram'da takip etmeyi de unutma. Kazanan 30 Nisan'da açıklanacak. Yeni OPPO Find X2 mükemmelliğini ortaya çıkaracak.
In the early stages, for me, it's always just about looking for a way in. And the wonderful bit is the research. We sort of need to explore the fundamentals. Start with what's in front of you. And then once it's properly in you, then you can begin to colour it in and make the detail a little more curious. I always think it's a bit like learning to play a tune. Until you have those lines in your bones, you're not really able to be free. The reason actors do plays for months at a time is because you never quite get it right. You're always looking, hoping, striving to find more.